Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Antalyaspor Galatasaray maçını oynayacağız. Dilerseniz maça geçelim ve maçla ilgili bilgilere başlayalım tabii ki değerli izleyenler. Galatasaray ve Antalyaspor geçen sezon ligin son maçında yine bu stadyumda oynamıştı. Bu sene yine Galatasaray'ın bu sefer ilk maçı bu stadyumda değerli izleyenler. O maç bir bir bitmişti geçen sene. Kendi evinde oynanan maç ise iki sıfır Galatasaray Kerem Aktürkoğlu'nun attığı gollerle bitmişti.
Ideal night
Kerem ve Feghouli'nin attığı gollerle.
bringing you match commentary.
Antalyaspor son on maçta hiç kazanamadı Galatasaray'a karşı.
Stuart Robson and ahead.
Galatasaray Antalyaspor karşısında belki de aldığı en önemli galibiyetlerden bir tanesi iki bin on sekizde Ryan Donk'un attığı gol. O dönem Bülent Korkmaz vardı. Tabii ki o dönemler çok geçti. O dönemler geride kaldı artık. Yeni transferlerle beraber yeni sezon başlıyor. Ben spiker Batuhan Gülü, Türkiye Süper Ligi her zaman olduğu gibi yine bu kanalda sizlerle beraber olacak. Maça geçiyoruz. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Today, Stuart.
FIFA yirmi üç çıkana kadar FIFA yirmi ikiden devam edeceğiz tabii ki.
Playing tight areas, in and around the box. His creativity is excellent.
Kudryashov.
One, twos, balls round the corner, linking up.
Seferovic bugün ilk on birde değerli izleyenler. Güray Vural.
He's going to be key to breaking down this defence.
Luiz Adriano. Enda, Enda içeride Abdülkerim de var. Enda orta. Nelson kafayla. Emre Akbaba. Yerden Taylan Manisalı.
Damage done.
Sergio Oliveira. Oliveira. Taylan. Emre ile paslaştı. Emre yerden Yunus.
On the scent of some
Dubois. Dubois. Dubois'un ortası Seferovic'e doğru.
away.
Poli. Poli ve Oliveira. Daha önce bir Roma'dayken karşılaşmıştı, diğeri de İtalya'dayken karşılaşılmıştı diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam.
Dangerous. Well, not giving him room.
Ya da bir Milan Porto maçı da olabilir. Tam emin değilim.
Referee has awarded the free kick. He tried to play advantage, but it wasn't forthcoming.
Luiz Adriano. Yerden verebilir, vermedi. Baskı var. Doğukan, Doğukan, Doğukan! Kaçırdı Doğukan! Top ağlarda. Doğukan Sinik.
With himself here. So the ball rolling again.
Emre Akbaba.
Line
Sergio Oliveira. Van Aanholt. Çok kötü bir pas. Fernando. Haji Wright onun da bonservisini aldı. Nuri Hoca ve ekibi. Luiz Adriano. Luiz Adriano orada. Taylan. Emre Akbaba orada. Şut Muslera. Van Aanholt yerden Nelson'un olduğu yere. Nelson'dan pas Oliveira. Taylan. Emre Akbaba. Emre. Dubois.
Taylan.
Sergio Oliveira
Oliveira. Kerem. Kerem vuruyor. Kaleci kurtardı. Boffin. Van Aanholt.
trying to deliver.
Nelson'a doğru. Nelson. Kerem. Kerem ve gol geliyor. Kerem'in golü. bir bir oluyor değerli izleyenler. Antalyaspor bir, Galatasaray bir.
So underway again.
Luiz Adriano.
Made things level.
Fernando. Araya girdi Seferovic. Yerden Van Aanholt tek top. Kerem. Kerem. Kerem'in pası Abdülkerim Bardakçı. Emre Akbaba. Yunus.
Nelson.
Nelson. Nelson'un pası. Van Aanholt. Oliveira. Sergio Oliveira. Yerden Emre'ye gelmedi.
Need to jinx them. Just wasn't a very good pass finally.
Luiz Adriano.
The referee correctly decided to play advantage.
Abdülkerim Bardakçı. Güzel bir müdahale Taylan. Karşı atak şansı. Emre Akbaba geliyor. Galatasaray geliyor. Emre. Seferovic. Tek top Yunus'a. Yunus. Havadan Seferovic'e. Seferovic. Çok sert müdahale, penaltı. Seferovic'e yapılan müdahale penaltı. Veysel.
Well, no card handed out.
Değerli izleyenler.
Well, a lot of referees would have booked him there.
Oliveira topun başında.
No yellow card for me.
Oliveira. Oliveira geliyor. Oliveira! Galatasaray iki bir öne geçiyor. Sergio Oliveira. Dakika yirmi altı. İlk yirmi beş dakika, ilk otuz dakika diyelim hatta güzel başladı. Hem Antalyaspor gol attı. Devamında Galatasaray'ın Kerem'le attığı muazzam gol. Ve şimdi gelen penaltı. Kerem yine lige mükemmel başladı. Geçen sene olduğu gibi formundan devam ediyor. Nelson.
Super tackle and they've won.
Yunus. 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 Bir çalım Yunus. Araya doğru Oliveira. Seferovic. Taylan. Kötü bir pas. Dubois geldi aldı. Dubois. Taylan. Oliveira geriye doğru Abdülkerim Bardakçı.
Pass after pass, keeping their opponents moving.
Nelson. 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 Nelson geçemedi.
Taylan orada. Taylan. Taç. Doğukan kullanacak. Doğukan. Doğukan Sinik. Doğukan. Fernando. Nelson orada. Fernando. Nelson. Adriano. Sert müdahale. Andre Poli. Evet, bir de sarı kart. Abdülkerim Bardakçı'ya değerli izleyenler.
From distance, but he never really set himself to hit that cleanly.
Muslera. Van Aanholt. Oliveira.
Indiscretion earlier.
Taylan. Yerden Van Aanholt. Araya doğru bırakır mı? Bırakamadı. Veysel. Poli. Adriano. Araya doğru Emre Akbaba alamadı. Haji Wright. Fernando. Abdülkerim Bardakçı orada. Tek toplar. Dubois'a karşı onu. Emre Akbaba yardıma geldi. Doğukan'a baskı. Luiz Adriano vurabilir. Luiz Adriano. Van Aanholt. Muslera. Van Aanholt. Oliveira. Oliveira zoru denedi. Veysel izin vermedi. Tecrübeli kaptan Veysel Sarı. Araya doğru Doğukan, Doğukan, Doğukan. Şut Muslera.
Well, can they draw level here? The crowd certainly think so.
Muslera rahat bir top. Oliveira atarsa büyük tehlike. Dubois. Dubois geliyor. Leo Dubois. Orta. Savunmaya çarpan top. Korner. Van Aanholt. Orta. Seferovic kafayla. Yunus. Yunus. Savunmadan sekti. Enda. Tayland orada. Baskı var. kırk beş artı bir oynanacak ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler. iki bir. Galatasaray üstün durumda. Geriye düşmesine rağmen ilk maçında topa sahip olmadan Antalya daha fazla üstün. İkinci yarıya Galatasaray başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Nelson. Abdülkerim Bardakçı. Van Aanholt. Abdülkerim Bardakçı. Bir kez daha Abdülkerim Bardakçı. Zoru mu deneyecek? Riskli de bir pas. Ha Orada Hacı tek top Adriano. Enda. Enda, Enda. Araya atabilir Enda. Kerem de geldi oraya. Offside.
Even marginally offside against the law.
Abdülkerim Bardakçı.
Yeah, and he just needed to hold his run for a fraction longer.
Taylan.
He would have been in on goal.
Nelson. Dubois. Taylan. Oliveira.
Oliveira.
Seferovic. Seferovic.
Stand out for his side so far, don't
Yunus. Yunus çekti, verdi pasını. Dubois. Dubois yerden. Emre Akbaba şut. Kaleci kurtardı.
save right out of the super stop.
Emre Akbaba. Kerem.
Akgün.
Yunus. Savunmaya çarpan top korner.
Corner once more.
Emre Akbaba. Kerem.
Short.
Kendi gitti uzak Kerem. Yerden Oliveira. Oliveira! Kaleci kurtardı, korner. Van Aanholt. Ön direğe doğru mu? Hayır. Tam penaltı noktasına. Abdülkerim Bardakçı. Bir kafa daha.
Well, no danger now.
Doğukan. Doğukan hızlı geldi. Yunus'la karşıladı orayı.
Baichi.
Kerem'in de presi var.
And it's Adriano in possession.
Luiz Adriano. Havadan bir pas. Taylan. Kalecisi Muslera. Muslera'dan Van Aanholt. Nelson.
Sergio Oliveira.
Oliveira. Oliveira'dan güzel bir pas. Yunus'a doğru. Yunus.
Over the last fifteen.
Rakibine geçti ilk hamlede. Yunus.
Play has been excellent. It's only a matter of time before they extend their lead here.
Yunus.
Baichi. They've regained possession.
Abdülkerim Bardakçı. Nelson. Abdülkerim Bardakçı. Oliveira.
Play in this one.
Van Aanholt. Oliveira. Galatasaray geliyor. Oliveira. Yerden bıraktı Kerem'e. Kerem vuruyor. Kaleci Boffin. Emre Akbaba. En arka direğe doğru mu?
Goalkeeper's ball, it was always going to be that.
Kaleci Boffin için rahat. Haji Wright'tan önce Van Aanholt. Oliveira. Yunus. Yunus baktı. Yunus çok uzaktan. Emre Akbaba. Dakika altmış beş. Taylan. Abdülkerim Bardakçı. Van Aanholt. Seferovic. Taylan havadan. Emre Akbaba'ya doğru gelmedi.
Clearance.
Taylan. Oliveira. Dubois. Nelson.
Nelson.
Abdülkerim Bardakçı. Yani büyük hata.
Intercepting it.
Luiz Adriano. Havadan bir bana Doğukan.
Doğukan Sinik.
Fernando tek toplar.
Good movement.
Poli. Oliveira da kapattı orayı.
Well, they want that but the passing remains.
Haji Wright. Vurabilir Haji Wright. Araya doğru. Şut! Kaleci Muslera. İzin vermiyor yine Muslera.
Cicaldau ve Morutan aynı anda oyuna dahil oluyor değerli izleyenler. Yunus'la Taylan oyundan çıkıyor Galatasaray'da. Güray Vural. Evet, bir değişiklik daha. Gaşa. Doğukan değişikliği. Doğukan bu maçtan sonra Hull City'nin yolunu tutacak değerli izleyenler, dört milyon euroya. Gaşa da oyuna girdi. Cicaldau girdi. Taylan çıktı. İyi bir orta bu arada. Abdülkerim Bardakçı. Oliveira. Karşı atak şansı. Emre Akbaba. Emre çok kötü bir pas. Abdülkerim. Haji Wright Muslera. Belki de kırmızı kart görebilirdi Galatasaray. Kaptan Muslera. Kerem ileri attı kendini. Morutan ileride. Kafa gelir mi? Muslera da orada. Kafa. Morutan. Morutan geçerse büyük tehlike. Geçti Morutan. Morutan. Abdülkerim Bardakçı.
But only due to some incredible goal.
Kerem. Tek top. Oliveira yerden Van Aanholt'un olduğu yere. Van Aanholt. Van Aanholt bir çalım. Van Aanholt ikinci çalım gelir mi? Penaltı beklentisi varken devam diyor. Mükemmel müdahale Poli'den. Karşı atak şansı. Enda. Enda geliyor. Enda. Enda. Nelson. Cicaldau. Poli. Yine Cicaldau. Nelson. Oliveira. Van Aanholt. Nelson. Cicaldau. Döndü hemen. Dubois. Yerden Morutan'ın olduğu yere. Morutan geldi aldı. Dakika yetmiş sekiz. Morutan araya doğru. Emre Akbaba. Emre vuruyor kaleci. Boffin.
Out, wouldn't it? What a brilliant save that is.
Uzun bir pas.
Well, that save has just about kept them in it.
Nelson kafayla Muslera.
At the other end.
Abdülkerim Bardakçı.
Intervene under a bit of pressure there.
Abdülkerim. Dubois. Yerden Morutan'la paslaştı. Morutan geliyor. Morutan. Morutan. Orta. Arkaya doğru gelme. Oliveira! Sergio Oliveira! Muazzam bir gol atıyor yine Oliveira. Kazımcan Karataş da oyuna dahil oluyor Galatasaray'da Van Aanholt yerine. Oliveira çok düzgün vurdu. Doğru vurdu. Olması gerektiği yerde durdu. Enda. Poli.
Uzun paslar Kazımcan araya doğru. Enda, Enda, Enda orta arka taraf Fernando Luiz Adriano. Fark bire indi son beş dakikada. Antalyaspor üç iki yaptı durumu. Emre Akbaba hemen saldırı yaptı Galatasaray. Kazımcan, Abdülkerim, Nelson. Emre Akbaba, evet hatalar da gelmeye başladı Galatasaray savunmasından. Haji Wright. Abdülkerim de orada. Luiz Adriano. Orta Kazımcan. Çıkardı Nelson. Nelson kendi gidiyor. Yerden Emre Akbaba. Nelson. Oliveira. Kazımcan ve Kerem'in önünde kaldı. Kerem geliyor. Kerem. Arkaya mı? Seferovic! Bitirebilirdi maçı. Uzun bir top. Nelson, Oliveira ve maç bitiyor değerli izleyenler. Galatasaray üç iki kazanıyor bu güzel maçı. Ligin ilk haftasında Galatasaray üç puanla başlıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kıyasıya bir mücadele oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.